Soyun dedi. Yani her şeyi koy soyun dedi. O çok zor olduğu için ne isterse hemen söylemek zorunda kaldım. Anca bu kadarsınız işte dedi. Hani nerede Rabbi? Orada korktuğum şey hani orada kalmak ya da hani şehit olmak, hani ölmek, bu yolunda ölmek falan değildi. Sadece imanımı koruyabilmemekten çok korkuyordum. Rabbim dedim ne olur burada canımı al, bunların eline bırakma. Ben yapamayacağım. Benim Sümeyye gibi imanım yok Rabbim. Meryem gibi cesaretim yok. Asiye gibi o imani lezzet ben alamıyorum. Yok bende. Dayanamayacağım. Ben imanı dava ederek buraya koyuldum ama sonra imansız Efendimizin önüne çıkmaktan korkuyorum. Beni bu hale sokma.
Şimdi düşün, şu an bu kapıdan içeriye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geldi. Neler söylerdin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a?
Efendimiz'i gördüğümüz zaman şöyle diyebilirdim mesela. Hani Sümeyye annemizin şehadetine aşina olduk ya Resulallah. Ve onun izinden gittik ve nice Sümeyye'leri kaybettik. Ömer'in adaletini özledik. Bir adalet için bin Ömer'i feda ettik. Ebu Bekir'in merhametini örnek aldık ve binlerce Ebu Bekir'leri kurban verdik. Seni görmeden seni sevdik ya Resulallah ve senin yolunda bizler memleketimizden ayrıldık. Söyle bana ya Resulallah, sana komşu olabilecek miyiz?